Videomda anlatmıştım. Özellikle bir tane soru yayınlamıştım. iki bin on sekiz A Y T sorusu diye hatırlıyorum. Ve bir üçgende karşı komşu ifadesini e, ya da hipotenüs ifadesine dayalı olarak bu bir ise karşısı sinüs olmak zorunda. E, komşusu da nedir? Kosinüs alfadır. Ve hatta dedik ki bu k ise bu k çarpı sinüs, bu k çarpı kosinüs olmak zorunda. Gene ikinci üçgenimizi de çizmiş olalım arkadaşlar. Hemen çizelim. Peki. Ve burada da arkadaşlar eğer bu açı alfa ise demiştik. Burası bir ise bu komşu bölü karşı olduğu için kimdir? Kotanjant alfadır arkadaşlar. Tam tersini de bari gösterelim. Peki hemen böyle bir tane de kotanjanta çizelim. Evet. Şurası bu sefer komşusu bir olsun, bu alfa olsun. O zaman ne olur? Karşı bölü komşudan komşusu bir ise karşı bölü komşu tanjant. Peki bunları özetledikten sonra sarı alanı bulabiliriz. Hocam nasıl bulacaksın ya? Çok basit hocam. Bakın burası bir ise O A T üçgeninde komşu bir ise karşı tanjant. Değil mi? Evet. Hocam bu da birdir. Şimdi bir kere sarı alanı bulabilmem için önce şuna bir karar verelim arkadaşlar. Sarı alanı bulabilmem için benim O A T alandan alandan hangi alanı çıkarmam lazım? Şuradaki beyaz alanı. Yani alan O A B'yi çıkarmam lazım. Arkadaşlar dik üçgende alan bulunurken dik kenar çarpı dik kenar bölü ikidir. Yani bir çarpı tanjant bölü ikidir. Burayı hemen maviye döndürelim. bir çarpı tanjant alfa bölü iki. Çok güzel. O A B'yi bulalım. O A B'yi bulalım. O da bu. Hocam bunu nereden bulacağım ya? Sinüs alan teoremi biliyor musunuz? Ya hocam sinüs alan teoremi ne ya? Vallahi bilmemiz gerekiyor. Ben bir özetleyeyim istersen ama istersen oradan gitmeye de bilirsin. Haberin olsun. Bu açıya ben x diyeyim ya da alfa diyeyim. Burası A, burası B ise bir bölü iki A çarpı B çarpı sinüs alfa. Sadece bu. Sinüs alan teoremi dedikleri bu. Hocam o zaman ben burası için ne yazacağım? bir bölü iki, bir çarpı bir çarpı sinüs alfa. Evet. O zaman burayı toparlarsam ne çıkar arkadaşlar? Tanjant alfa kaldı burada. Burada da sinüs alfa kaldı. Bölü ikidir ve sonucumuz böyledir. Hocam bunun diğer alan formülünden bulamaz mıydık? Bulabilirdin. Buradan bir dikme indirdin. Karşısı bir ise, yani hipotenüs doksanın karşısı bir ise bunun karşısı sinüs alfa, komşusu kosinüs alfadır. Zaten bu çarpı bu bize bölü iki alanı verecektir. Bence bu soru tarzında mutlaka çözün ama mutlaka çözün. Çünkü buradan da arkadaşlar dört yıl üst üste soru geldi. Evet, peki.